Ayet-i kerimede nebtehil geçiyor. Netedarra fi dua, duada yalvarmak, yakarmak anlamına geliyor. Tefsirinde de yeri gelindiği zamanda da bir daha bunun üzerinde durulacak. Ve aslul ibtihal el içtihadu fi dua'u bil la'ni. Yani <clears throat> duada telinle e, gayret göstermek anlamına da geliyor. Vel bühletu el lanetu. Bühlet ise lanet, telin etmek anlamına geliyor. Ee, özellikle bu ayet gelince bunun üzerinde durulacak inşallah. Sebebi nüzul, <clears throat> e, nüzul sebebi ayeti kerimenin lemma kadime vefdü nesara Necran, Necran Hristiyanları geldiler ve cadelu Resulallah, Peygamber Efendimizle mücadele, tartışmaya başladılar. Fi emri İsa, İsa'nın hakkında. Kalu dediler ki Resulü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme maleke teştimu sahibena, sen niçin bizim peygamberimize şetim ediyorsun, söz uzatıyorsun? Kale efe, ve ma ekulu, Efendimiz buyurdu ki ben ne diyormuşum? Kalu dediler ki tekulu, sen diyorsun ki innehu abdun, o kuldur diyormuşsun. Kale ecel, evet ben diyorum ki o kuldur. İnnehu abdu.